Evet arkadaşlar, merhabalar. Salim Ceylan Akademi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ferdi Kazanoğlu, görsel sanatlar öğretmeni. Bugün sizinle beraber el hareketleri, el anatomisini ve imgeselde kullanabileceğimiz el hareketleri konusunu işleyeceğiz. Bu konu 2-3 part devam edecek. Bugün ilk partisinin ilk çizimini yapacağız arkadaşlar. Salim Ceylan Akademi kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yapmış olduğunuz çizimlerde herhangi bir eksiklik ya da yanlışlık görürseniz eğer altla yorumlarda yazabilirsiniz. Size geri dönüş yapılacaktır. Teşekkür ederim. Çizimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. El çizimlerine başlıyoruz. İlk başta, ilk partide elimizi grafiksel şekilde en basit haliyle nasıl görebiliriz onlara başlayalım. Daha sonra her aşamada biraz daha işimizi zorlaştıracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle en basit haliyle elimizin formunu bir görelim arkadaşlar. Şunları bilin arkadaşlar. Elimizin formu, iç tarafı, bilek kısmı ve dışarıya doğru açılan kısım. Bakın bunu bu şekilde bilmeniz lazım arkadaşlar. İkinci basamak elimizin uzunluğu parmağımızın uzunluğunu gösterir. Ortadaki parmağımızın uzunluğunu gösterir. Ve her parmağımız geriye doğru giderken küçülecektir. Bakın bu şekilde bu formu bilmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi daha detaylı çizecek olursak, bunu da altlık olarak kullanacak olursam. Şimdi iyi bakın bana. Bilek kısmını yapıyorum. İç kısmını çiziyorum. Elimizin iç kısmını. Dış kısım daha dışarıya doğru açılacak. <clears throat> Ve elimizin ön tarafı. Bakın bu şekilde. Ve baş parmağımızın çıkacağı yer burası. Bakın arkadaşlar, bileğimiz parmaklara doğru geldikçe dış tarafı daha dışarıya doğru açılıyor. İç tarafı ise daha düz bir şekilde iniyor arkadaşlar aşağıya. Şu şekilde bu formda görmeniz lazım. Aynı şey ikinci aşamada görürsek arkadaşlar daha farklı bir kademe göstereceğim size. Yine aynı şekilde bileğimiz, bakın aynı şeyi çiziyorum. Bu sefer dikkat etmeniz gereken olay şu. Arkadaşlar kemik yapısına dikkat edersek, bakın ortadaki parmağımızın kemik yapısı daha ileridedir ve diğer parmaklar giderek geriye doğru gider. Grafiksel olarak şu formu görmeniz lazım. Diğer bir aşamayı görelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde Bakın birinci kemik, ikinci kemik, üçüncü kemik, dördüncü kemik. Geriye doğru gidiyor. Şimdi parmağımızın uzunluğu ne kadardı? Elimizin uzunluğu kadar alıyorum. Buraya getiriyorum. Bakın benim parmağımın uzunluğu bu kadar olacak. Ortadaki parmağımın uzunluğu. Ve diğer parmaklar burada olduğu gibi giderek kısalması lazım. Ve buradaki parmak da kısalması lazım. Ve bakın arkadaşlar bu şekilde parmaklar ne oldu? Giderek küçülüyor. Ve buradaki parmağımız, baş parmağımızın şekli. Bu da bunun yeri neresi? Birinci boğumun yarısı kadar. Yani bunun uç kısmı parmağımızın birinci boğumun yarısına tekabül ediyor arkadaşlar. Yine kırık olan hatlar bakın 1, 2, 3 bölümden oluşuyor. Yine geriye doğru ne oluyor? Daralıyor, daralıyor. Geriye doğru bir hareket var, esneme var. Yine aynı şekilde. <clears throat> Bakın teknik olarak şu an elimizin formu çıkarmış olduk. Parmak yapıları arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın bu şekilde birinci boğum, ikinci boğum ve üçüncü boğum olarak. Bu şekilde parmak giderek sivrileşmesi lazım. Burada da baş parmağı göstermek istiyorum size. Bu da baş parmağımızın yapısı arkadaşlar. Bu şekilde hissettirebilirsiniz. Bunu daha farklı.
Görebilirsiniz de. Fakat forma dikkat edecek olursanız bu yapısı tam olarak bu. Arkadaşlar bakın el hareketimiz, elimizin formu bu. Bunun daha detaylı hali bakın ön tarafı düz değil, parmaklar geriye doğru giderek küçülmesi lazım. Ve kemik yapısına dikkat edin arkadaşlar. Kemik yapısı, ortadaki parmağın kemik yapısı ve giderek küçülüyor. Parmağımızın uzunluğu elimizin uzunluğu kadardır. Ve bu parmaklar giderek küçülür. Parmak yapımız bu arkadaşlar. Bunun yandan görünüşü bu şekilde. Bu baş parmak, şuradaki parmağın yapısı. Burada da gösterecek olursak tam olarak şundan bahsediyorum. Şimdi yine grafiksel olarak başka bir çizim yapalım arkadaşlar beraber. Elimizin yapısını görüyorum. Bakın elimizin hareketini gördüm, yapısını gördüm. Baş parmağım çıkacağı yer arkadaşlar. Buralar parmağımın hareketleri, oluşacağı yer, parmaklarımın çıkacağı yer belli ediyorum. Ve gösteriyorum buradan mesela birinci parmağımın hareketini gösteriyorum. İkinci parmağımın hareketini gösteriyorum. Üçüncü parmağımın hareketini gösteriyorum. Ve küçük serçe parmağımın hareketini gösteriyorum buradan. Ve bunları kırık olarak tasarlayalım ona. Bakın. Eklemlerden gösterirsek eklem yerlerinden daha iyi anlamanız için. Bakın kemiklerimizin yapısı ve şu parmağın baş parmağımın formunu gösteriyorum.
Ve el hareketimiz. Evet arkadaşlar. Grafiksel olarak, geometrik şekil olarak elimizi görecek olursak tam olarak bu şekilde görebiliyoruz. Daha sonraki aşamalarda yapmamız gereken bunu daha anatomik olarak işlemek. Daha et giydirmek, form giydirmek arkadaşlar. Bir çalışma daha yapalım beraber istiyorsanız. Yine aynı şekilde bilek kısmı, el içeriye doğru geliyor. Bakın el hareketi ve baş parmağımızın yeri. Birinci parmağımız, ortadaki uzun parmağımız, diğer parmağımız ve en küçük parmağımız. Bu şekilde bunu da baş parmağı da gösterecek olursam. Bakın arkadaşlar, el formumuzu ortaya çıkardım. Yapmam gereken şu eli doğru bir şekilde görmek, elin hareketini doğru yakalamak. Ve ondan sonra yapmam gereken parmakları, parmak dediğim olay tam olarak şu.
Bunu doğru bir şekilde buraya montalamak. Yapmamız gereken bu arkadaşlar. Yani bu iskelet şeklinde de görebilirsiniz. Bunu daha sonra bu parmağı buraya montalamanız gerekiyor. Durağan ellerde bu şekilde gayet basit. Kırık ellerde arkadaşlar sadece bu parmakların formunu, hareketlerini, şekillerini değiştiriyorsunuz. Bu şekilde biraz daha form kazandırıyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan şu elin hareketini doğru görebilmek. Bu şekilde elin hareketini doğru algılayabilmek arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz işimiz gayet kolay olacaktır. Şimdi beraber bir çizim daha yapalım eskiz kağıdımıza. Şimdi iki el çalışması yapalım arkadaşlar beraber. Elin form hareketini çizdim. Burada sıkıntı yok. Elin hareketini gördüm. Parmakların formunu gördüm. Birinci parmağım, ikinci parmağım, üçüncü parmağım ve dördüncü parmağım. Parmakların yerleri belli. Hareketlerimi çiziyorum. Bakın. Bu şekilde gösteriyorum hareketleri, parmakların hareketleri falan bu şekilde gösteriyorum. Aynı şey ikinci aşamada çizeyim arkadaşlar. Aynı şey ikinci aşamada çizeyim. İyi bakın. Bakın baş parmağımın yeri. Birinci kemik, ikinci kemik, üçüncü kemik ve dördüncü kemik. Parmağım formu yapıyorum. Şimdi buna anatomi giydiriyorum arkadaşlar.
İçerideki araştırma çizgilerimi sildikten sonra elimin formunu yapmış oluyorum arkadaşlar. Bakın bu aşamadan bu aşamaya geçiyorum. Şimdi diğer bir çizim yapalım beraber. Başka bir çizim yapalım beraber. Elimizin altına kağıdı koyayım da. Bakın önce elimin şeklini bir göreyim. Bakın el hareketimi o şekilde gösterebiliyorum. El hareketimi şekline dikkat edin. Bakın önemli olan şu el hareketini doğru bir şekilde. Bakın bu el hareketini doğru bir şekilde görmek önemli olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi parmak hareketlerime bakıyorum. Parmak hareketlerime bakıyorum. Birinci parmağım, parmağımın yeri, ikinci parmağımın yeri, üçüncü parmağımın yeri ve dördüncü parmağımın yeri. Parmak hareketlerime bakıyorum.
Bakın bu şekilde parmak hareketlerimi yerleştiriyorum. Doğru bir şekilde doğru yerlere yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yine aynı şekilde boyutlu bir şekilde tekrardan çizip tekrardan boyutlandırayım. Bakın el hareketimi yine aynı şekilde verdim. Kemik yapısı, kemikler yerleri önemli arkadaşlar. Yine bakın parmaklarım hareketlerini aynı şekilde veriyorum. Bakın. Şunlara dikkat edin. Bakın buradaki kırık olan yerler böyle şu şekilde geriye doğru bir kavis oluşacak arkadaşlar. Boyutlara dikkat edin. Ve şimdi boyut oluşturuyorum. İçerideki araştırma çizimimizi silersek daha iyi görünecektir.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de parmakların yapısını falan, elin hareketlerini falan görmüş olduk. Birinci çalışmayı burada sonlandırıyorum. Bir dahaki çizimde arkadaşlar daha detaylı bu sefer imgesel işimize yarayacak olan kavrayan eller, tutan eller yapacağız arkadaşlar. Elleriniz formunu anladıysak şimdilik müsaade. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için.